Sloganı haline geldi. Adam kazandı. Şimdi CHP'si, HDP'si, PKK'sı, FETÖ'sü merak ediyor. Niye kazandı? Çünkü adamdı, ondan kazandı. Siz de bu adamın karşısına adam gibi adam bulaydınız, doğru dürüst seçim yapaydık. Bin türlü iftira attınız. Bin türlü hakaret ettiniz. Hepsini sineye çektik. Neden biliyor musunuz? Sizden korktuğumuz için değil. Bizim vatan sevgimiz, bizim millet sevgimiz size uymamıza bile engel. Bizim ciddiye almamız için sizden daha ciddi ekiplere ihtiyacımız var. 100 sene önce Mustafa Kemal Atatürk nasıl tam bağımsız Türkiye uğrunda kendini feda etmişse bugün onun torunları biziz, siz değilsiniz. Şu seçimde hepsi aklınıza geldi. Van'a gittiniz, zafer işareti yaptınız. Yozgat'a geldiniz, bozkurt çaktınız. Ya hayatınızda kimden helallik istediniz de helale harama bile bel bağladınız. Siz kim, bu kavramlar kim? Siz kimsiniz ki o bozkurtu çakmak kim? Ama üçüncü seçim olsaydı emin olun Rabia da yapacaktı bunlar. Tutmuş bütün evlere mektup yollamış. Demiş ki bunlara hakkınızı helal etmeyin. Bak, bak belediye başkanı. Hani o evlere kahve yollamakla, mektup yollamakla bu iş olmaz. Bir helallikten bahsedeceksek biz senden şehitlerimizin helalliğini istemeni bekliyoruz. Hani HDP, PKK baraj geçtiği için pilav dağıtıyordun ya. Eğer bu milletle helalleşmek istiyorsan o şehitlerimiz için, o askerlerimiz için, o öğretmenlerimiz için, katledilen şehitlerimiz için sen bir pilav dağıtacaksın. Eğer Cuma'ya kadar o pilavı dağıtmazsan, Naim Başkan, o pilavı sen onlar adına dağıtacaksın. Ve bu pilavı Belediyenin önünde dağıtacaksın, öyle sağda solda değil. Faturasını da belediye başkanının kendisine yollayacaksın ki helallik alsın. Ödemedi mi? Olur. Bakın, bu zenginlerin parası kıymetlidir. Eğer ödemezse bana yolluyorsun, ben şahsım olarak öderim. Allah'a şükür bugüne kadar paramız yoktu, bundan sonra da olmasın. Yeter ki bu kentin belediye başkanının bir helalleşme talebi olsun. Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım. Çıkamaz, çıkamaz. Çıkamaz. Bu gece nereye çıkıyor dışarıya? Bu gece evinde bağlı o. Ve soruyor bir gazeteci bana, diyor ki seçimden sonra kaybederse istifa eder mi? Olur mu öyle şey? Adam 40 tane seçim kaybetti, istifa etmedi. Bundan iyi etsin. Biz Kemal Kılıçdaroğlu'ndan razıyız. Rabbim de razı olsun. Bundan sonraki seçimlerin tamamında onu ve yandaşlarını, onu ve kopillerini istiyoruz karşımızda. Bu zafer sizin. Dostlarım, bu zafer sizin. Bu zafer AK Parti teşkilatlarının, AK Parti gönüllülerinin. Yarın öbür gün o zengin sofralarından biri çıkar da bu zafere ortak olmaya kalkarsa ben etmem, siz de etmeyin. Çünkü biz meydanlarda koştururken onların hiçbiri yoktu. Bizim gönlümüz sizde. Sizin gönlünüz bizde olsun. Bizim aşamayacağımız hiçbir yol yok, hiçbir kapı yok. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Çünkü Yenice'ye kadar bütün ilçeleri dolaşmam lazım. İl başkanımız burada, Jülide Hanım burada, Mehmet Bey burada, kadın kollarımız, gençlik kollarımız. Sabaha kadar eğlenmek sizin hakkınız.